Herkese merhabalar. Kasım ayı sınav tarihleri güncellendi. Detayları birlikte inceleyelim. Hemen İstanbul Üniversitesi ile başlayalım. Kasım'ın ikinci haftasından itibaren birçok seans bulunmaktadır. Ankara'da bulunan ve çokça tercih edilen Yıldırım Beyazıt Üniversitesi PTE Academic Sınav Salonu'nda 1, 2, 8, 9, 29 ve 30 Kasım tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. Denizli Pamukkale Üniversitesi PTE Academic Sınav Salonu'nda 7, 14, 17, 24 ve 28 Kasım tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz. Adana Alparslan Bilim ve Teknoloji Üniversitesi PTE Academic Sınav Salonu'nda yalnızca 25 Kasım tarihinde randevu bulunmaktadır. Erzurum Atatürk Üniversitesi PTE Academic Sınav Salonu'nda 6, 20 ve 27 Kasım tarihlerinde randevu oluşturabilirsiniz.
Hemen bir dipnot geçelim. Eğer YDS eşdeğerliği için sınava giriyorsanız saydığım ilk 5 sınav salonunda sınava girme zorundalığınız bulunuyor.
Özel sınav salonlarından biri olan Mindi Akademi İstanbul'da Kasım ayı boyunca birçok seans bulunmaktadır. Yine İstanbul'da bulunan British Side English Language School PTE Academic sınav salonunda Kasım ayı boyunca her gün randevu oluşturabilirsiniz. Ankara'da bulunan British Side English Language School PTE Academic sınav salonunda Cuma günleri hariç her gün randevu oluşturabilirsiniz. İstanbul Pearson Professional Centers PTE Academic sınav salonunda yalnızca 27 Kasım tarihi bulunmaktadır. Mindi Akademi Van sınav salonunda hafta içi her gün randevu oluşturabilirsiniz. Yarı özel, yarı devlet kurumu olarak kabul edilen TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi PTE Academic sınav salonunda Kasım ayı boyunca yine birçok seans bulunmaktadır.
Sınav randevusu oluşturmak için ptemarine.com web sitemizi ziyaret edebilir veya ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. Başarılar dileriz.